Arkadaşlar hepinize tekrardan selamlar. Bugün Duman'dan başka bir şarkı olan benim de sevdiğim Senin Gibi şarkısını yapacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım faydalı olur. Ee, çok çalışıyorum bu aralar. Siz de farkındasınızdır zaten. Ee, yeni gelenler için destek olmak isterseniz eğer birçok Duman'ın YouTube'da olmayan şarkısını yaptık. Şebnem Ferah'ın yaptık. Demir Demirkan'ın yaptık. Onun dışında işte en son Nirvana'ya ait bir konuşma yaptım, yani bilgilendirici. Öyle bir serim var. Coverlar yapıyoruz, solo savaşları yapıyoruz. Katılmak isterseniz kanalımıza çok seviniriz. Abone olup bu zor günlerde bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Uzatmadan hadi geçelim şimdi. E, dersi ikiye ayırdım, ritim ve solo diye. Soloyu başka bir videoda yapacağım. Çünkü çok uzun olunca insan yoruluyor. E, isteyen, isteyen ritim alır, isteyen soloyu alır. Yani herhalde soloyu da işte e, bir iki üç güne koyarım diye düşünüyorum. Hadi başlayalım derse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir intromuz var. Çalıyorum. Bu şekilde giriyoruz. Şimdi ne yaptık? La teli boşa vurdum. La teli boş beşinci tel. Sonra sol teli yediye yüzük parmağımla basıp dört kere üst alt şeklinde vuruyorum. Sonra Si teli beş ve Si teli yedi serçe parmağımla. Yani sonra e, şu kısım geliyor. Tamam. Ne yaptım? Re teli beşten yediye bir slide. Sol teli yediyi serçe parmağımla kapayıp vurdum. Sonra e, Re teli yedi, sol teli altı. Sonra Re teli beş, sol teli dört ve Re teli dört, sol teli iki. Yavaşça çalıyorum. Tamam. Tekrar söylüyorum. Re teli yedi, sol teli altı, Re teli beş, sol teli dört, Re teli dört, sol teli iki. Tamam. Sonra bunu yaptık. Ee, tamam bir dakika. Aynen aynen aynen. Heh, tamam. Aynı. Şimdi bak burası aynı. İkincisinde geldik. Ama burası farklı.
Böyle olacak. Şimdi burası aynı. La teli boş gene. Gene sol teli yediye dört kere vuruyoruz üst alt şekline. Sonra si teli beş, si teli yedi. Ama sonrasında şöyle bir olay var. Burada ne yaptım? İşaret parmağımla beşinci perdeden re, sol, si ve mi tellerini kapadım. Alt dört teli. Sonra e, yüz, yüzük parmağımla sol teli yediyi kapadım. Serçele si teli sekiz. Şöyle bir kere re, sol ve si tellerine üst şeklinde vurdum. Sonra alttan en alt tele vuracağım alt şeklinde. Yani mi teli beşinci perdeyi burada kapadım ya. O, onu alıyorum aşağıdan. Sonra hop şuradaki sekizde olan serçe parmağımı hop yüzük parmağımın altına getiriyorum. Yani si yediye kaydırıyorum. Si teli yediye. Tamam. Sonra si teli yediden neredeyse böyle bir bölü dörtlük bir bend yapıp sonra e, si teli beşe vuruyorum. Totalde en baştan çalıyorum girişi. Tamam. Güzel. Şimdi e, buradan sonra gene her şey aynı şekilde başlıyoruz. Aynı. Aynı gene. Burası da aynı. Ama bu sefer şöyle olacak. Ne yaptım? Gene kalıp aynı farkındaysanız. İşaret parmağımla dört teli kapadım. E, sol teli yedi, si teli sekiz. dört kere kesik kesik tüm telleri vuruyorum bu sefer. Üst şeklinde. Sonra ne yapıyorum? Gene aynı olay. Si teli sekizden si teli yediye serçe parmağımı kaydırdım. İki kere vurdum. Sonra gene si teli yediden bir yarım bend değil. bir bölü dörtlük ya da yarım bend. Aynen. Yarım bend alıp si teli beş. Tamam. Ee, iki bölümde yani. Bir bölüm, bir bölüm. Bu ikinci bölümü de tekrar baştan çalayım. Pardon. Yani diğerinin üzerine bu kısmı çalıyoruz. Tamam. Şimdi şu kısım geliyor.
Tamam. O yok. O sondaki akor yok. Ben onu öylesine çaldım yanlışlıkla. <laughs> Şimdi en üstten mi telini P M'li şekilde şu elimi şurasıyla kapadım. İlk vuruştan sonra biraz bekliyorum farkındaysanız. Bak. Şimdi nereden nereye slide yaptım söyleyeyim hemen. La teli yediden dokuza. Sonra re teli yedi. İlk vuruşu bekledim. İlk en üstten mi teline P M'li vurdum. Diğerini vurduktan hemen sonra yapıyorum hareketimi. Yani hop. Burası bu slide nerede? La teli beşten yedi, sonra re teli beş. Yani bıp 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 bıp. Sonra gene yedi dokuza döneceğim. Hop şimdi burası geldi. Re teli dokuz yedi, La teli dokuz yedi. Aynısını bir kere daha yapıyorum. Re teli dokuz yedi, La teli dokuz yedi. Yani şimdi burası e, sol teli yedi dokuz arası hammer pull. Re teli dokuz ve sol teli yedi. En azından böyle söyleyeyim. Hatam olduysa affola. Şimdi bu ritmi iki kere tekrarlıyoruz. Yani şu kısmı. Pardon. Burayı bir daha. Çaldık mı? Çaldık. Tamam, okey. Ee, şimdi gel gelelim şarkının ritim kısmına. Yani o introyu geçtik artık. Şimdi ritimdeyiz. Şimdi ben bir kere ilk baştaki ritmi göstereceğim. Kaç kere çalmanız gerektiğini söyleyeceğim. Sonra kaçıncıda değiştiğini söyleyeceğim ritmin. Siz de ona göre çalacağınıza inanıyorum. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ritmim bu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum bu kısmı çalmak için bu ana ritmi? Şimdi şöyle yapacağım. Ne yapıyorum? İşaret parmağımla beşinci perdeyi komple kapadım. Şöyle. Bareli şekilde. İki kere üstten açık şekilde vuruyorum. Üst tellere. Sonra bakın şöyle elimi şöyle kapıyorum tüm tellere. Üst alt üst alt yapıyorum. Tamam.
Bir kere daha. Bunu iki kere yaptım. Şimdi yüzük parmağımla yedinci perdeyi kapıyorum. Tamam. Üstten iki kere açık şekilde vuruyorum. Yavaşça çalıyorum. Tamam. Şimdi buraya geleceğiz. Şimdi burada kullandığım şey oktav kalıbı aslında beşinci telden. Bakın şöyle. Yani burası re ise, pardon. Burası la ise burası da la. Tamam. Sol la. Şimdi ne yapıyorum ama ben tek tek yerlerini söyleyeceğim. La teli on iki. İlk önce çaldı, çaldığım kalıpları söylüyorum. Sonra ritmini söyleyeceğim. La teli on iki, sol teli on dört. Tamam. La teli yedi, sol teli, sol teli dokuz. La teli dokuz, sol teli on bir. Tamam. Şimdi on ikiden başlıyorum. İşaret parmağımın yerini söyleyeceğim bundan sonra. Gerisini zaten daha demin söyledim. Tamam. Ne yaptım? Üst, alt, üst. Gene üst, alt, üst yedide. İşaret parmağım yedideyken hop dokuza kaydığımda sadece üst alt dokuz. La teli dokuz. Sol teli on birde sadece üst alt. Yani pardon. Tamam. Okey, şimdi en baştan toplam ritmi yavaşça çalıyorum. Tamam. Ritmimiz bu. Oturduğunda böyle çıkması lazım yani. Şimdi bunu tam üç kere tekrarlıyor arkadaşlar. Dördüncü de yani dördüncü de buraya geldiği vakit üçüncü bu üçüncü olduğunu varsayıyorum. Üçüncüyü bitirdi. Dörde şimdi geldim. Dörtte bir şeyler değişecek artık. Nasıl neler değişiyor hemen söylüyorum. Şimdi şöyle olacak. Tamam. Bu. Şimdi burayı da anlatıyorum. Ee, şöyle. Şimdi gene beşinci perdeyi kapadık. İki kere açık üst üst şeklinde vurduk. Tamam. Sonra üst alt üst altımızı yaptık. Bu sefer ikinci gelişimizde beşinci perdeyi üst vurup sekize slide yapıyoruz ve yedi kere üst şeklinde vuruyoruz burada. sekizde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani slide bir. Üzerine yedi kere daha vuruyorum. Üst, üst, üst şeklinde, tamam. Sonra telleri açıyorum. Şu alt telleri, şu parmaklarımı kapıyorum ki tınlamasınlar. beş, altı, yedi, sekiz. Boşluğa, boş tellere, boş son üst iki tele boş şekilde sekiz kere vurdum mu? Vurdum. Sonra bu sefer yüzük parmağımla onuncu perdeyi kapıyorum. Şöyle. Ve burada sekiz kere üst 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 şekilde vuruyorum. Bunu da yaptım mı? Yaptım. Sonra bu nasıl oluyor? Bakın. Şimdi şuradaki parmağımı basmıyorum ilk başta. Havada tutuyorum. Bu sesi alıyorum. Tamam. Üst alt. Tamam. Bu, bu sesi aldıktan sonra kapıyorum, basıyorum. İki kere üst üst vuruyorum. Yani gene açtım, gene. Gene açtım. En sona bir kere vuruyorum. Yavaşça çalıyorum. Hop. Slide gene buraya. Tamam. Gene aynısını uyguluyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Soloya kadar bunu yapıyoruz zaten. Sonra soloya giriyor. Sola, soldan çıkışlarını atıyorum, bir grubun ritim gitaristisinizdir. Solo gitaristiniz vardır. O soloyu çalacaktır. Soldan çıkışta da boş tel başlıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Onu, onu kapıyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Tamam. Ee, soloyu da zaten koyacağım dedim. Onu da bakacağız. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Olabildiğince evde kalın. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşürüz.